Günde kaç ekmek yiyorsunuz?
6.
6 tane.
2.5'da kola içiyorum.
Evet. Nerelisiniz hemşerim?
Çankırı Ortalıyım.
Ortalısın.
Evet. Demet'te kalıyorum. Kira 140 bir oda. İşte ana baba yok. Bu kadar.
Anlıyorum, anlıyorum. Evli misiniz acaba?
İşte onu. Yok, o yok henüz. Bekar olacak.
Bekar olacak diyorsun.
Olacak inşallah.
Nasıl Çankırı, güzel mi?
İyi idare ediyor vallahi.
İki ekmek yediğine göre iki tane gidiyor.
Yiyorum Allah'a şükür tabi. Gidiyor gidiyor. Tabi şahane gidiyor.
Ha, neyle yiyorsun mesela?
Katık matık peynir zeytin işte. Yemek pişiriyorum.
Şey,
Pilav çorba pişiriyorum evde makarna.
yemek yapmayı biliyorsunuz tabii.
Çamaşırlarımı yıkıyorum.
Evet. Yani tam bir ev hanımısınız.
Allah'ıma şükür. Allah'a şükür tabii ki.
İyi. Yani rahatlıkla evlenebilirim diyorsunuz.
Rahat rahat. Evlenirim isterim tabii. O da sıra.
Onda sıra. Yaş kaçtı acaba?
Rahatlık. 38.
38.
Heh.
Çok güzel bir yaştasınız.
Allah'ıma şükür.
Çok güzel, çok güzel.
İşte ondan geçiniyor.
Peki sizi bizim bir tanıdık var. Onunla evlendirsek olur mu?
Olur, iş tanıştırıyor olur.
Tamam. Evin var mı?
Tanıştıralım. İşte kira yok diyor henüz kira.
Kaç para maaş alıyorsunuz acaba?
Maaş yok henüz. Gelir, yok gelir.
Henüz yok.
Yok.
Neyle kazancınızı sağlıyorsunuz?
İşte o bu da işte yardım ediyor. Kömür odun taşıyorum.
İyi, çok güzel.
Ondan geçiniyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Allah'a şükür. Başka bir şey yok.
Anlıyorum. Peki Çankırı'ya götürür müsünüz evlendiğiniz zaman eşinizi?
Götürürüm tabii. İyi olur.
Orada kalan tanıdığın amcanın oğulları falan var.
Var, halam amcam var, var.
Ha, iyi, çok güzel.
Var.
Neydi lakabınız?
Çankırı Orta.
Ortalı Ahmet Akpınar.
Ahmet Akpınar. Ahmet Akpınar, he.
Evet.
Madam İsmail'in torunuyum.
Ha, torunusun.
Ha.
Tamam.
Akpınarlar.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum bu röportaj için.
Yes. Yes. Teşekkür ettim inşallah.
Kendinize iyi bakın.
Ha.
İnşallah.
Amin.
Amin.
Ha, hadi bakalım ha. İyi oldu.